Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada dursam sıkıntı çıkar mı kardeşim?
Dur kardeşim, devletin parkı yani.
Eyvallah.
Ne yaptın sen?
Kardeşim seni kurtarıyorum ben.
Oğlum neyse, sen iyilik meleği misin amına?
Kardeşim senin canının sağlığı için diyorum. Boş ver, içme oğlum.
Oğlum sana ne benim canım sağlığından?
İçme kardeşim.
<laughs> Oğlum sana ne, sen şaka mısın?
Yok kardeşim içme. Bakayım ya. Git başka bir şey iç oğlum. Sigara iç.
Oğlum sana ne, sana ne, hayır sana ne yani?
Kardeşim senin iyiliğin için.
Oğlum sen iyilik meleği misin, sana ne ya?
Tamam sakin ol oğlum.
Gece gece mal mısın kanka sen?
Tamam sakin, sakin ol kardeşim.
Niye böyle bir şey yaptın gerçekten?
Kardeşim senin iyiliğin için.
Oğlum sen kimsin benim iyiliğimi düşünüyorsun ya?
Kardeşim ben yoldan geçen bir insanım.
Oğlum peygamber misin sen?
<laughs> Kardeşim gerçekten kötü bir niyetim yok. Senin için yaptım.
Oğlum sana ne ya? Hayır sana ne?
Tamam kanka tamam.
Sana ne? Beni düşünme.
Tamam kanka konuşma benimle. Hadi arkadaşım bek arkadaşım bekliyorum.
Oğlum trip mi atıyorsun bana?
İşine bak.
Oğlum sen mal mısın? Benim sigaramı kestin, sonra arkadaşım bekliyorum diyorum yanıma gelip.
Kardeşim yağmur yağıyor, buraya geldim. Ben de sigara içiyorum, rahatsız oldum amına koyayım. İçme.
Rahatsız mı oldun?
Evet.
Gelmeseydin buraya. Başka bir yere gitseydin.
Kardeşim yağmur yağıyor, başka bir yer yok.
E tamam şu tarafa geçseydin.
Buraya gelmek istedim. Allah Allah, sanki senin farkın.
<laughs> Oğlum sen şaka mısın? Bir de bana trip atıyorsun ya.
Tamam kardeşim. Özür dilerim, tamam mı? Senin iyiliğini düşündüğüm için.
Oğlum sen... Oğlum ben sevgilimden böyle trip yemedim ya. Sen kimsin oğlum? Kimsin sen?
Tamam kardeşim, özür dilerim.
Oğlum dokunma bana. Çek elini.
Ne yapacaksın? Döveceğim mi şimdi senin iyiliğini düşündüğüm için?
Ya sabır. Yiyeceğim ya.
Çok rahatsız olursan gidebilirsin kardeşim.
Oğlum ben burada duruyordum. Sen geldin bak, orada da ağaç var. Orada da ağaç var.
Keyfim kayası buraya gelmek istedi. Ne yapacaksın? Polisi mi arayacak? Ara polisi.
Çattık ya. Oğlum deli misin sen ya? Gerçekten niye böyle bir şey yaptın? Çok merak ediyorum ya.
Psikolojik sorunlarım var, tamam mı? Oldu mu?
Oğlum <laughs> bana mı çattı yani bu da?
Rahatlayacak mısın? Kardeşim iyiliğini istiyorum ben ya. Herkesin iyiliğini istiyorum. Artık bundan sonra böyle yapacağım.
Oğlum sen melek misin? İyilik meleği misin? Sen nesin oğlum ya?
Yo, ben kendi halimde bir çocuğum.
Belli zaten çocuksun.
Aynen.
Git buradan ya, gözünü seveyim.
Kardeşim buradayım işte ya. Buradayım işte, arkadaşımı bekliyorum. Özür dilerim, tamam uzatma. Ya gerçekten insanlara iyilik yaramıyor.
Oğlum sen ne ayaksın lan? Oğlum sen ne ayaksın? Oğlum benim iyiliğimi düşünüyorsun.
Ne demek ya?
Sigaramı kesiyorsun. Hiçbir şey olmayınca sigara yakıyorsun. Oğlum şaka mısın sen?
Tamam işte ben seni, ben senin iyiliğin için dedim kardeşim.
<laughs> Hayır oğlum şaka mısın? Ver onu. Ben de senin iyiliğini düşünüyorum.
Niye vereyim oğlum?
Ver onu.
Oğlum ben senin iyiliğin için, ben içiyorum zaten.
İçmeyeceksin. İçmeyeceksin.
Ben kendi sağlığımı düşünmüyorum. Senin sağlığın.
İçmeyeceksin. Ben de senin iyiliğini düşünüyorum.
Tamam kardeşim git ya.
Ver o sigarayı. <laughs> Yakmayacaksın onu.
Şaka yapıyorum. Ya kardeşim tamam, tamam şaka yap. Şaka yaptım kardeşim. Tamam sakin ol. Şurada kamera var.